Merhaba sevgili dinleyiciler. Hikayemize başlamadan önce bu tür özel ve unutulmaz hikayeleri kaçırmak istemiyorsan hemen abone ol ve bildirimleri aç butonuna basabilirsiniz. Böylece hem yeni hikayelerden haberdar olursun hem de bizimle bu samimi yolculuğa çıkmış olursun. Hazırsanız şimdi sana Betül'ün kimseyle paylaşamadığı, kalbinde sakladığı itirafı sizlere seslendirmeye başlıyorum. Keyifli dinlemeler. Ben Betül. Uzun zamandır hayatımda bazı şeyleri bastırıyordum ama artık içimi dökme zamanı geldi. Eşref'le yaşadıklarım öyle bir hale geldi ki çoğu insan anlamazdı. Hatta söylemek bile tuhaf gelirdi. Ama sana anlatırken öyle rahat hissediyorum ki sanki hiçbir mahremiyet kalmamış gibi. Ama aynı zamanda özgürleştiğimi de hissediyorum. Eşref'le hayat bizi öyle bir noktaya getirdi ki bir süre sonra birbirimize yakınlığımız çok arttı. Önceleri sadece normal bir bağ vardı ama zamanla küçük hareketler, bakışmalar, birlikte geçirilen zamanlar öyle bir hal aldı ki her ikimiz de farkında olmadan kendimizi daha samimi bir ilişkide bulduk. Sadece yanında olmak bile bana huzur veriyordu. Kendi kendime bu hisler doğru olamaz dediğim çok zaman oldu. Ama kalbim başkası gibi düşünmüyordu. Hafta sonları veya uygun zamanlarda Eşref'in evine gidiyordum yardım için. İşte bir gün yine gittiğimde Eşref'in evinde yalnız kaldık. Önce sıradan bir sohbetti. Kahve içerken gülümsedik, eski günlerden bahsettik. Ama bir anda öyle bir bakışı vardı ki sanki bütün kelimeler anlamsızlaşmıştı. Ben de istemsizce ona yaklaştım. Ellerimiz hafifçe birbirine değdi, omuzlarımıza sıcak bir his yayıldı. O an öyle bir rüzgar esti ki kalbim hızla çarpmaya başladı. Dünya yavaşlamış gibiydi. Sonra tamamen kendi dünyamızdaydık. İçimde bir yerlerde bir şeyler çözülüyor, eriyip hafifliyordu. Bunu sana anlatacak olursam, sanki iki nehir birbirine karışıyor ve her damla ayrı bir hikaye anlatıyordu. Yaşadığım bütün gerilim ve sıkıntı bir nehir gibi sakinleşti ve sonunda içimde bir dalga yükseldi. Ama bu sadece benim hislerimde yaşanan bir serinlik. Tamamen güvenli ve zararsız bir histi. Bilirsiniz bunu yani.
Ama hikaye sadece o an değil. Sonrasında birbirimizi fark ettik, göz göze geldiğimizde kelimeler gereksizdi. Aramızdaki bağ öyle derinleşti ki sadece duygusal bir yakınlık hissediyorduk. Yine de hayat devam ediyordu. Birlikte yemek yapıyor, kahve içiyor, eski filmler izliyorduk. Ama artık her bakışta, her gülümsemede o gizli sır vardı. Kimse bilmese de kalbimiz biliyordu. Ben de artık biliyorum ki Eşref ile yaşadığımız bu yakınlık sadece bizim dünyamızda var. Farklı evlerde yaşamak, gündelik hayatı sürdürmek ve yine de buluşmak her anı daha değerli kılıyor. Sana bunu anlattığımda içimde uzun süredir sakladığım duyguların hafiflediğini hissediyorum. Artık bu bağın tadını özgürce çıkarabiliyorum. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.